Zor.
İyiyiz, güzeliz, hoşuz. Evet, nereye atlıyoruz? Komutanım nereye atlıyoruz?
Atlayamazsınız.
Zınklavaya.
Atlayamazsınız.
Atla komutanım.
Şimdi M miydi ha?
Bak işaretlediğim yeri görüyor musun Umutcan? Bir de kasa gibi bir şey var.
Şey mi?
Yeşil.
Sta ne?
Telsiz.
Satting Laven.
Aynen.
Oraya yakın.
Satting.
Ora mı acaba?
Aynen aynen öyle.
Oğlum işte sol taraf işareti görünüyor. yedi yüz metre atla.
Burada daha Türkçe konuşamıyorum ama bointi mointi diyorum. Bointi nedir lo?
Bayıntı balık kraker.
Balık kraker değil. Herkes buraya geliyor. Sus amına kodumun çocuğu.
Oo, herkes harbiden buraya iniyor.
Herkes buraya geliyor baba. Haberiniz olsun. Ona
Şu ev benim.
Bir şey olmaz.
göre oynayın.
Sıkıntı
Bir
Şu ev benim,
varsa.
şey olmaz.
işaretledim.
Ben buradayım. Rahatta kal. Bir, bir rahatta kal evlat.
Ben de.
Öldüm beyler.
Ben de.
Sen de mi öldün?
Evet. Bir kişi altında.
Ben buradayım, rahat olun.
Evet, Umutcan da düştü. Umutcan
Lan
Oha kar- o
nerede?
düştüm lan.
karakter ne?
Oo, sen geride kalmışsın ya. Geride kalmışsın der ki çok oldu bu karakter bende olalı ki.
Oğlum ben bayağıdır oynamıyorum ya.
yüz elli dokuz lira.
Levo beş altı kere sıktım ölmedi
Oze.
He.
ya.
Sol dur bakayım. Sağ sende, sol bende.
Hayır hayır, ortadan gel.
Tamam.
İki kill temiz.
Kaç kaç bomba attım üstümüze, bomba attım.
Senin amına koyayım geri zekalı. Fark ettim. Can havada bir asılı kal kuzen.
Tamam kuzen. Umut üzülme, alınmıyorsun değil mi?
Neredesin?
Hı?
Oze'ye kuzen diyorum ama alınmıyorsun değil mi?
Can aşağı <laughs> aşağı gel işte.
Yok. Ben
<laughs> Bak işaretime.
zınklavaya bak ya. Adamdaki karizmaya bak be.
Adam değil bu arada, kadın o.
Allah Allah.
Aynen. Memesinden anlaman lazım.
Memesi var.
<laughs> The senin.
O kadar dikkatli bakmadım.
Dikkatli baksan ne olacak? Zevke mi geliyorsun?
Olabilir.
Erkek versiyonu da var. Dört tane veriyor. Bu komple mavili turkuazlı. Siyahlı böyle değişik. Bir de beyazlısı var. İki erkek iki kız olarak geliyor. yüz elli dokuz lira.
Vay, para verdin ha.
Verdim.
Nereye atlayacağız?
Bak işaretime, map'e bak.
İşaretli işaretli.
Oğlum bende işaret gözükmüyor.
Tamam oğlum, map'e bak. Uçaktan bak.
Bakıyorum.
Uçakta etrafa bak, sağ aşağıya.
Bakıyorum. Sen atla dediğin zaman atlayacağım.
Atla.
Atla.
Nereye atlayayım?
Bak gördün mü işareti? Bak arkana arkana Umut, sağına aşağı bak.
Buraya mı?
Yere bak yere.
Heh gördüm tamam.
<chuckles>
Tamam.
Merhabalar.
Tak.
Adam atladı bir işaretledim yere.
Oo, lavuk indi buraya bir tane.
Lavuk mu mu?
Adamın indiği yere inme oğlum.
Tak.
Ya götten yersin Allah çarpsın. Aldınız mı onu?
Ben de.
O işaretlediğimizi alsana, al şu işaretlediğimi.
Silah yok mudur ya?
Muhakkak vardır kuzen.
Bak
Allah Allah.
Ben daralıyorum ama.
bu evde adam var ha.
Var.
Hangi evde adam var?
İşaretledim evde.
Open the door.
Oynayalım o zaman.
Haha, evde silah yok.
He, korkuturum işte öyle.
Abi niye öyle bir şey yapıyorsun?
Hani oğlum kimse yok.
Allah Allah, silah yok.
İndi abi buraya net.
Tamam Umut, silah yok Umut. Anladık Umut. Güzel.
Gitmiş bu arada evet.
Parayı nasıl alıyoruz?
Umut güzel.
Aa, çantam mı yok? Çanta var mıydı mevzusu bunda?
Sakin kal.
Var var.
Öldü öldü, sakin ol.
Tamam.
Ha, ondan alamıyorum. Para var, alamıyorum.
Alsana şunu.
Alabiliyorsun oğlum parayı her zaman.
Kastov al, Kastov, Kastov iyidir.
Alamıyorum. Basıyorum almıyor.
Ya mal mısın? Çantam yok diyor.
Neye basıyorsun?
He. Bir şeye basmana gerek yok oğlum.
Sağ sol tık.
Paranın yanına gidince lan.
Yok, çantanın içinde.
Lan ne sol tıkı amına? So- şey, F'ye basacaksın.
Çantanın içindekini çantanın içindekini alamazsın. Sen ne?
Ha.
Ne diyorsun? Şurada herhalde.
<clears throat> Gel gel, öldü ya o.
Başka oğlum şuradakini diyorum lan.
Öldürdüm Furkan.
Ben etrafa bakıyorum. Siz de nereye gidiyorsunuz?
Oradan da ses geliyordu ya.
Oraya.
O şeydi oğlum, decoy atmıştı ya.
Ben attım o dikoyu. Ben dik
Decoy attın adam tam bana aim koyuyordu vallahi iyi kaçtım he.
Silah yok ay anamına.
<laughs> Aynen aynen.
Buralar temiz gibi. Ben bakıyorum çatıdan da.
Gelin gelin bize doğru gelin oğlum.
Tamam, ben Can'ı bekliyorum. Can gelsin beraber gidelim. Duydun mu lan?
Bize oynayın abi.
Niye can olmadan hiçbir şey yapamıyor musun?
Oğlum çok güzel bir silah buldum lan.
Yo. Bana da gelir.
Ne adı?
Sniper ama alttan çekme. Ne adı biliyor musun? Ad- Lo- Lockwood M K iki. Efsane güzel.
He, biliyorum onu. Furkan git aç onu kanka.
Elinde çevirerek alıyor eline.
İki mermili mi?
Açmaya gidiyorum da adam var mı acaba?
Yok pardon, beş mermili.
altı.
Market yok. Market var. Marketler burada. Birisi de burada. Adamlar var kanka, biz oynasanıza.
Geliyoruz.
Nerede adamlar?
Ben bir silah bulmam lazım.
Bak işaretime.
Tam karşıdalar ama.
Rahman güzel değil mi silah Umut?
Ney?
Buraya. Buraya.
Rahman.
Launchman beş yüz elli altı.
Aha.
Güzel.
Furkan karşımızdalar ya, biliyor musun?
Çatılara bak. <clears throat>
Çatılara dikkat et.
Ben sizi koruyorum sniper'la arkadan.
Aa, arabadalar lan, arabadalar, arabadalar.
Gidiyorlarsa yapacak bir şey yok.
Yok, gitmeye çalışıyorlar. Ben silah alacağım buradan.
Ben de alacağım.
Oh be.
Bir öldü. Adamları var ha. Yani adamlar derken arkadaşları var.
Adamların adamı var.
Can ben sana benim sni- ben attım ben.
Kime at lan onu?
Can ben sana benim sniper'ı atayım, sen gör benim sniper'ı.
Göreyim.
Arkadaşları bak solumda mor.
Evet benim burada.
O başka oğlum. Başka bir olması lazım ya.
Tamam.
Sonuçta var bile ya.
Şu an yakında kimse yok senin.
Basıyor muyuz?
Oğlum vuruyor lan adam bana. Eee!
Gördüm.
Furkan bana el at. Ölüyorum yoksa.
Nerede adam?
Evde. Alt katta. Şuradaydı.
Yedi bayağı benden de. Gördüm gördüm adamı. Söküyor lan. Çok söküyor ya silah.
Adam buraya geçti yan binaya.
Ha gidiyor. Can karşına çıkacak. Hadi düz git.
Binaya girdi, yedi benden.
Aha atladı.
Nereye gidiyor?
Atladı gidiyor.
İşaretleyebiliyorsun mouse'u tekerleğiyle.
Tamam gitti. Ha şuralara bir yerlere gitti.
Arkaya kaçtı ya.
Buralarda bir yerlerde.
Gördüm. Düştü.
Öldü. Helal lan sana.
Öyle.
Bakıyorum termalle ben.
Şu bounty'yi alsanıza biriniz atlayıp.
Hmm, bağlantı mı?
Ee, biriniz dedim Allah'tan.
Hangi bounty, bunu mu?
İşaretlediğim işte.
Bu ne oluyor şimdi aldıkları?
Adamların yerini gösteriyor şimdi. Gel adamlar adamlar arkamızdan gelecek alandan.
Ha.
Gelin çatıya çıkalım.
Hadi atlayın lan atlayın.
Çabuk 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 çabuk. Şu çatıya çıkalım da.
Ne oldu?
Lan.
Umut sen silme Umut.
<giggles>
Öleceğim.
Aa öldü adamlar.
<laughs>
Adamlar öldü. Bir takım daha var orada.
Öldü.
<chuckles> Bir takım daha geliyor, gitme gitme.
<laughs>
Furkan Furkan.
Bakayım da bir önce.
Ay gülesim yoktu. Sardı.
Benim de yoktu ya.
Buna dürbün takılıyor mu?
Hayır. Silah geliştiremiyorsun oyun içinde.
Ne bileyim oğlum, bilmiyorum bilmiyorum.
Yok ben de söylüyorum, niye kızıyorsun?
Hiç mi izlemedin?
Allah Allah.
Adam gördüm şurada.
İşaret.
Hani?
İşaret at. Ben de gördüm.
Paraşütü neyle açıyorduk?
Space.
Neyse ama.
Açılmıyor paraşüt öyle.
Okey.
Paraşüt açayım da açılmıyor yani.
Önümde adam var, zırhını yedim. Nasıl silah bu? Öldürsene.
Furkan
Oğlum ya ne yapıyorsunuz?
Vurdum olsam buna.
Öldü bu da. Başka var mı diyeceksin?
evin içinde, evin içinde.
Burada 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 burada.
Zaten zırhını yedim de on mermiyle.
Bir tane daha vardı. Onu da bitirdim. Ama düşmüştü bu zaten.
Bir tane daha var, bir tane daha var Furkan. Ben düşürmüştüm onu.
Neyse paranız var herhalde aynen.
Bir tane daha vardı. İki tane öldürdüm ben şu an toplam.
Var var.
Tamam Gulag'dayım. Kazanamazsam kaldırırsın.
Umutcan oradan git markete şeyi kaldır. Can, can yazıyor.
Nasıl yapılıyor?
Markete git, orada en üstte can yazıyor.
Bekle bekle Gulag'ı bir bitireyim.
Stick yazıyor. <chuckles> Mayın koymuşlar marketin dibine.
Bomba patladı.
Geliyorum.
Burada adam vardı ya.
Var var Umut.
Oğlum şey vereyim birinize, zırh vereyim ya, dur.
Bana verebilir.
Ne zırhı? Umut bassana zırh. Dörtle bas. G ile bas.
dört.
Bir şeyle yaz.
G'ye bas.
G. Aha bastım tamam. Game.
Alan geliyor şu an. Ya öl ya diril hadi.
Şey daha bekliyorum. Eslem başlamadı.
O bombalara patladım. Hay anam. Beni kaldırın.
Dur geliyorum.
Tamam, kendi kendine kalkıyorsun sen.
Kendin kaldırıyorsun ama. Niye kaldırıyorsun kendi kendine?
Sakin ol.
Ne bileyim bastım.
Kalksın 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 kalksın.
İyi lan, kendi kendini kaldırma var.
Yok öyle gerizekalı.
Hayır.
Self kit alman lazım.
Ses. Selkit almam lazım. Evet.
Adam var içeride.
Ben varım.
Çıkmasını bekleyelim.
Bende niye pistol var oğlum?
Aa önümüzdeki markette adam da var. Haberiniz olsun. Bekleyelim, alan bizde zaten ya.
Ne? U A V'm var.
Umutcan zırh bas kanka. U A V'in varsa atsana.
Nerede? Tamam geleceğim.
Adam.
Kaldırmayın kaldırın.
Kaldırsana Umutcan, çabuk kaldır.
Bir dakika.
Adam markete geliyor. Markete geliyor.
Çabuk çabuk çabuk, alan geliyor.
Markete geliyor.
İki kişi var Furkan sağda.
İki tane. Kaldırıyorum.
Birisi havada. Yo.
Çattı ikisi de. Biri, oğlum biri alandan nereye gidiyor bunlar amına?
Aa iniyor. Biri indi şuraya.
Farkındayım dur.
Şuraya dediler lan.
Biri pencerede bir yerde kanka. Şurada bir yerde. Can burada evde içinde.
Baskın atıyoruz mu? Can nereye gidiyorsun oğlum?
Yapalım.
Düştü bir.
Nerede?
Camda düşürdüm. Smoke attım içeri. İçeride düşürdü.
Geliyorum amca bir dakika.
Buldunuz mu adamı? Buradaydı adam.
Adam yok.
Düşürdüğüm buradaydı lan işte.
Ölmüş oğlum düşürdü.
Evet, tamam. Arkadaş nerede?
Ya ölmemiş evin içinde adam.
Nasıl ölmemiş?
Ölmemiş bildiğin.
Burada muhtemelen. Giriyorum önden. Aynen burada burada burada.
Ya biliyordum.
İkiniz nasıl düştünüz ama?
Alırsın onu.
Helal lan.
Aldım zaten de. Üçünüz düşmeydiniz iyiydi.
Canı git kaldır, canı kaldır, canı kaldır.
Nerede Can? Heh.
Burada da hiçbir şey yok ya.
Şuradakinde U A V var mı?
O zırh üçleyici miydi?
Evet evet G yap işte.
Yok.
Umut gel gel.
Bir şey yemeyeceğim.
Bir tane daha zırh takabiliyorsun artık ekstradan.
Bekleyeceğim. Ben de yemem.
Oo.
Burada U A V yok. Almışlar.
Yok yok almışlar hepsini. Hadi gidelim.
Umut!
on yedi, kırk, on yedi, kırk sekiz kişi var değil mi?
Değil. Ozi'ymiş.
on
Evet.
Aynen.
yedi mi kırk
Şu an.
on yedi
sekiz mi?
kırk sekiz.
takım kırk sekiz kişi.
Ha, tamam.
on yedi takım.
Dördü biziz kırk dört kişi.
Aa.
Ha, oyun dedim böyle oynanır. Şuradan ateş var.
O önemli değil ya. O uzak helikoptere sıkıyorlar.
Bak yine o tarafa da termalle görürsen.
İndireyim helikopter pilotunu.
Hayır hayır. Ya gerek yok.
<laughs> Ne sıkıyor ya. İndireyim ben.
İndir desek.
Nereden? İndirecek indirecek.
Sanki indirelim.
Aa indi bak, gördün mü?
Oo.
Bak kuş uçuyor gördün mü?
Öldü baby'si.
Kuş uçuyor bak.
Ben niye çıkamıyorum buraya?
Bir yetenek lazım.
Allah Allah.
Hadi.
Mouse'um gitti. Ananı.
Aç kapı.
Tamam düzeldi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Koşuyorum.
Oo, kaymayı öğrenmişsin.
Bak bak tak.
Oo.
Unutma bak koşarken şunu da yap. Alta basarak.
Tak.
Ha. Adam mı var orada?
Yok ben yanlışlıkla işaretledim.
Hmm.
Alta aa adam gördüm.
<laughs> İşaret.
İşaret at. Bir daha. Vurdum zırhına. Kaç oradan. Kaç buradan kaç.
Kaç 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 kaç.
Az daha girmeseydim var ya nanaydım ya.
Oğlum bombalıyorlar.
<laughs>
Karşınızda adamlar.
Ben dolu adam gördüm, sıktım da. Aha yukarıda tak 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 tak.
Yiyor iki, iki yedi. Bir takım daha var. Başkası da çatışıyorlar. Buradalar.
Arkamdan koruyun, bir kişi benimle gelsin. Sniper olan dursun.
Ben geliyorum.
Ben buradayım.
Furkan sen de.
yedi, iki yedi. üç düştü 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 düştü.
İşaret atsana adamın üstüne. İşaret at, işaret at, adamı at.
İşaretliyorum. Can şunu indir.
Şunun arkasında. Tamam indireceğim, ağaç arkasına kaçtı. Ben de vurdum zaten, o yüzden düşürdüm.
Diğeri de yukarı doğru çıkıyor. Arkadaşına gidiyor.
Ben başka bir yerden yiyorum.
Gidemiyor.
Bir tane daha.
Tüh, kaldırdı mı? Ne yaptı kendine? Ulan bombalıyorlar.
Ben niye görmüyorum?
Ben de görmüyorum. Şu termalle baksam bile göremiyorum.
Gördüm. Gördüm, gördüm. Solda.
Şurada şurada bak bir tanesi.
Evet evet.
doksan yukarıda biri sağa doğru.
Biz de koş koş yüz yüz.
Biri yüz yirmiye doğruydu.
Ben de bakmayı bıraktım. Ben sniper'ı bıraktım.
Ben de bıraktım.
İyisiniz.
Sen nasıl o kadar hızlı yüzüyorsun oğlum?
La ha yiyorum yiyorum yiyorum.
Kim?
Adamlar tepede, he, tepe avantajı var. Nasıl söyleyeyim?
Yok sıçmadık, sen rahatta kal. Burada eski sat komandosu, sniper'cı falan var.
Sniper'cı ne var başka? Ee, tetikçi, bombacı.
Yerden yiyoruz, sıçtık. Nereden atıyor lan?
Köp
Bana yardım.
Gördüm.
köprüden değil.
Gördüm gördüm evden.
Ben de gördüm.
Bana yardım. Adamın nerede olduğunu görmüyorum.
Ben de görmüyorum, sıkıyor bir yerden ama.
Oo pis sıkıyor, saramalısı var. Ananı
Evet evet, otoyla sıkıyorlar.
İşaret atsana bana.
Otoyla sıkıyorlar.
İşaret atsana bana. İşaret atabiliyor musun?
Kanka şu ev.
Oo, bırakın onu.
Bırak.
ee, zırh. Zırh olan varsa alırım.
Biri bana sıkıyor.
Bir de sniper mermisi.
Gel al.
Oha. Ne yaptı lan?
Geldim. Nerede?
Bıraksanız onları.
Nereden sıkıyorlar oğlum? Buradan mı?
O işaretimde.
O,
Aha. Ne oldu lan?
Flash attı biri.
Ha.
Ha gördüm adamı. Sana doğru geliyor. Düştü mü? Oğlum arkadan da mı yiyorsunuz ya?
Kanka.
Öldü mü?
Bilmiyorum.
Dur ölmedi. Ay ananı be.
Ha.
Umut da bitirdiler.
Bayağı vurdum ölmedi ya.
o Furkan arkadan yiyorum. Ananı.
Gençler ben alt F dört attım.
Biliyorum biliyorum.
Görüşürüz.
Niye?
Yemek yiyeceğim.
Ee, ben de zırlıyorsun sandım.
Ben de yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim, gelirim tamam.
Bunlar düştü.
Tamam. Furkan beni bekle, geliyorum.
Başka bir yerden daha yedim. Ne oluyor ya? Kaç kişi bunlar? Can dikkat et, oradan bir yerden yedim ama.
Burada burada burada. Gördüm.
Ben niye göremiyorum termalle ya? Bir de arkadan yiyorduk he. Ne yedim?
Göster. Oğlum burada ya, burada burada. Bak işaretledim ya.
İşaretledin işaretledin de ben görmüyorum.
Gel kaç kaç kaç, yukarıya doğru kaç.
Bak şu.
Gel beni takip et.
Oha, gaz maskesi aldım.
Ben de buldum.
Bir U A V'miz olsaydı iyiydi ya. Adam gördüm. İşaretledim, içeri girdi.
Gel gel üste çıkık gel. Daha üstü var mı buranın?
Yok.
Buga girmiş. Ben de kapı gözükmüyor.
Başka biri sıkıyor ona.
Geçmeye çalışıyorum. Gördüm adamı şurada.
Sen mi sıkıyorsun?
Şurada adamlar. Adamlar tepemde.
Yukarıda mısın?
Burada da var.
Düştü bir.
Helal.
Öldü lan herhalde direkt. Ölmedi, düşmüş. Ben sıkıştım burada.
Geçtin mi?
Arkadaşı geldi. Hayır.
Oo, dört kişiler.
Aldım birini daha ama düştüm. Ya of.
İzle beni. Alıyorum şimdi oyunu. Tek başıma.
<laughs> altı kilim vardı. Hadi izliyorum. Sana da bir R P K yapmamız lazım. Çok güzel silah. Tam altındalar işte, binadalar.
Girişi neredeydi lan?
İçer, siklet çıkacaklar seninle birlikte. Ön tarafa bak yeter. Bak.
Aa!